Selam dokuzlar. Evet, artık dokuzuncu sınıfın son yazılısı hayırlısıyla onuncu sınıf öğrencisi olma yolunda ilerliyorsunuz. Tabii ki dokuzuncu sınıf zor bir sınıf. Bir de siz pandemiden gelip uzun süre okula ara verince bu yıl çok zorlandınız, farkındayım. E, problemler ve e, üçgenler bu dokuzuncu sınıfın en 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 önemli iki konusu. Lütfen buralarda eksikleriniz varsa e, sınavdan sonra kendinize bir program yaparak bunları tamamlayın. Önümüzdeki yıl dörtgenleri görürken üçgen bilmeden dörtgeni yapamayacaksınız. Problemler zaten T Y T matematiğin yüzde otuz otuz beşine denk geliyor. Derken bu iki konuyu mutlaka çok iyi öğrenin. E, eksikleriniz varsa dediğim gibi fasikül alarak yazınızı, yaz tatilinizi tatile girmeden hatta tamamlayabilirsiniz. Değerlendirin. Evet, gelelim sınava. Sınav hazırlık sorular hazırladım. Şimdi onların çözümlerini yapacağız. Bakalım nasıl düşünüyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Siz de e, incelersiniz. E, aradaki benzerlikleri, yani siz nasıl düşünüyorsunuz, ben nasıl düşünüyorum onu görürsünüz. Ben şu anda kalemimi arıyorum. Kalemimi bulamadım. E, iki dakikanızı rica edeyim. Şuradan hemen kaleme geçiş yapayım. Evet, kalemi <laughs> buldum. Kalem burada. Şimdi çözümlere başlayalım bakalım. İlk sorumuz bir problem. Diyor ki Ömer ile Fatih'in bugünkü yaşları toplamı kırk altıdır. Ben hemen mesela Ömer'in yaşına x diyorum, Fatih'in yaşına da y diyorum ve x artı y eşittir kırk altı. Zaten denklem yazmayı biliyorsunuz, problem çözmede bir şey yok. Şimdi devam ediyorum. Ömer'in dört yıl önceki yaşı yani x eksi dört, Fatih'in iki yıl sonraki yaşı yani y artı iki birbirine eşittir. Bu eşitlikten şunu yazabilirim. X eksi y eşittir altı. Yani bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa attım. Dolayısıyla bakın iki tane denklemim oldu. İki bilinmeyenli iki denklem. Benden istediğini Ömer'in bugünkü yaşı yani x'i istiyor. Hemen bu iki denklemi alt alta yazıyorum. X artı y eşittir kırk altı, x eksi y eşittir altı. Topluyorum. Artı y eksi y gitti. iki x eşittir elli iki, x eşittir buradan yirmi altı. Demek ki Ömer'in bugünkü yaşı yirmi altıymış. Evet. Gelelim ikinci soruya. İkinci soru bir yüzde sorusu. Yüzde soruları çözerken de e, temel birimi yüz ya da yüzün katları alırsanız işleminiz çok kolay olur. Şimdi burada bir benzin deposu var. Bakın şöyle bir depo. E, deponun tamamını ben yüz x olarak alıyorum. Yani be, be, e, deponun tamamı yüz x benzin alıyor. yüzde on altısı doluymuş. Öncelikle şurası, burası yüzde on altısı. yüz x'in yüzde on altısı ne yapar? on altı x yapar. Sonra diyor ki buna e, depoya otuz iki litre daha benzin koyuyorum. Şuraya otuz iki litre daha benzin koydum. Ve deponun yüzde yirmisi boş kaldı. Şimdi şurası, bakın şu siyah yer yüzde yirmisi ise e, dolu yer yüzde seksenidir. Deponun tamamı yüzde yüz. Peki deponun tamamı yüz x ise yüzde sekseni ne yapacak? Yani otuz iki artı on altı x neye eşit olacak? seksen x'e. yüzde sekseni ya yüz x'in. Buradan bilinenler bilinmeyenler yaptığınızda otuz iki eşittir seksen x eksi on altı x, yani altmış dört x eşittir otuz iki, x eşittir buradan bir bölü iki. Ne istemişti bizden? Deponun tamamını. yüz x demiştik tamamına. yüz çarpı bir bölü iki, yani elli litre benzin alırmış depomuz. Evet, üçüncü sorumuz bir kesir sorusu. Diyor ki İlker'in parasının bir bölü üçü, Soner'in parasının bir bölü beşine eşittir. Ee, İlker, Soner İlker'e on lira verirse paraları eşit olacak. Buna göre Soner'in başlangıçta kaç lirası vardır? Ee, hemen yapalım. Ne diyelim? İlker'in parasının üçte bir, şöyle yazalım. İlker'in e, on beş x olsun parası. Soner'in parası da on beş y olsun. Bak şimdi. Aslında üç, üç x beş y deseydim daha doğru olurdu ya. Niye uğraşalım fazla fazla? Hemen düzelteyim şunu. Üçte birini alacağız ya. O yüzden İlker'in parasını üç x diyorum. Soner'in parasını da beş y diyorum. Şimdi denklemi yazıyorum. İlker'in parasının bir bölü üçü. Yani üç x'in bir bölü üçü x. Soner'in parasının bir bölü beşi. beş y'nin beşte biri y. Bunların paralar birbirine eşitmiş. Yani x y'ye eşit. Tamam. Ee, Soner İlker'e on lira verirse, şimdi Soner'in beş y lirası var ya, on lirası azaldı. İlker'in de üç x lirası var, onun da on lirası arttı. Ee, o zaman paraları birbirine eşit olacakmış. Gene bilinenler bilinenler yaptığımda beş y eksi üç x eşittir yirmi olur. X y'ye eşitse bize ne soruluyor? Soner'in parası soruluyor. Yani beş y soruluyor. Tamam. O zaman ben x gördüğüm yere y yazıyorum. Y'yi bulacağım için. beş y'den üç y'yi çıkardım. iki y yirmi ise y buradan ne olacaktır? on olacaktır. Soner'in başlangıçta beş y'si vardı. Y on ise demek ki Soner'in başlangıçta otuz, pardon elli lirası olacaktır.
Evet, dördüncü sorumuz bir hız sorusu. Çember şeklinde bir pist var. K noktasının aynı anda farklı yöne doğru hareket başlıyor. E, dakikada altı metre ve on iki metre olan iki hareket. Çember üzerinde e, aynı anda ok yönünde hareket eden ettikten on dakika sonra karşılaşıyorlar. Mesela şurası karşılaşma noktası olsun, şurası. Burada karşılaştıklarını düşünelim. Hızlı olan harekette karşılaştıktan kaç dakika sonra K noktasına ulaşır. Şimdi on dakikaya mesela bu dakikada altı metre hareket eden on dakikada bu altmış metre hareket eder. Dakikada on metre, pardon dakikada on iki metre hareket eden de buraya kadar yüz yirmi metrelik hareket etmiş olur. Yani bu karşılaştıktan sonra e, hızlı olanın e, K noktasına ulaşması, yani şurayı istiyor bize. Bakın şuraya ulaşması. E, dakikada on, çok özür dilerim, dakikada on iki metre hareket ediyorsa şöyle kaç dakikada altmış metre hareket eder? İster orantı kurun, ister hız, yol eşittir hız çarpı zamandan yapın. Çünkü yolumuz ne kadar? altmış metre. Hızımız ne kadar? on iki metre bölü dakika. O zaman süre istiyor. Yol eşittir hız çarpı zaman. Zaten hız problemlerinde bilmeniz gereken en önemli formül. Yani altmış eşittir on iki çarpı t. T buradan ne olur? beş dakika olur. beş dakika sonra K noktasına ulaşmış olur hızlı olan. Evet, beşinci sorumuz. Tümler iki açının e, oranı üç bölü yedi ise büyük açı kaç derecedir? Tümler açı ne demek? Birbirini doksan dereceye tamamlayan. Yani birini alfa derseniz birisi doksan eksi alfa olur. Bunların oranı neye eşitmiş? üç bölü yediye. İçler dışlar yapıyorum. yedi alfa eşittir iki yüz yetmiş eksi üç alfa. Bilinenler bilinmeyenler. on alfa iki yüz yetmiş ise alfa buradan yirmi yedi derece olur. Yani küçük olan yirmi yedi derece olur. Büyük olan da doksan eksi yirmi yedi yani altmış üç olur. Neyi soruyordu bize? Büyük olanı soruyordu. Büyük olan altmış üç derece olur. Altıncı sorumuz paralellikler vermiş. Yani üçgende benzerlik kullanacağız. Şimdi o paralellikleri bir tespit edelim bakalım. E F A C'ye paralel. Şunlar bakın. E, F G de C D'ye paralel. F G C D'ye paralel. E, bizden de C D'yi istemiş. Şurası X. Tam görüntü çıkmamış. Hemen ben şurayı düzelteyim. Şurası X. Onu istiyor bizden.
Öncelikle ben şu paraleli kullanacağım. Şöyle siyahla taradığım yeri. Çünkü burada benzer iki üçgen var. Paralelse şu açılar yöndeş, şu açılar yöndeş. E, C açısı da ortak açı. Dolayısıyla iki üçgenin karşılıklı açıları eşse eş, eş açıların karşısındaki kenarlar da orantılıdır. Yani burada dört bölü sekiz oranı var. dört bölü sekiz oranı demek bir bölü iki oranı demek. Demek ki şunlar birbirine eşit. A'ya iki A neyse yani. Şimdi ben aynı eşitliği bu taraf için kullanıyorum. Bakarsınız böyle şu kırmızıyla taradığım üçgene bir büyük bir de şu küçük kırmızı üçgen. Burada da bir bölü iki oranı olduğuna göre bir bölü iki eşittir beş bölü x olacaktır. X buradan on olarak bulunur. Evet, yedinci sorumuz bir üçgen sorusu. Ne vermiş, ne istiyor bizden? B D D A eşitliğini vermiş. Hemen gösteriyorum. B D D A eşitliğini vermiş. E C, şey pardon, A E E C eşitliğini vermiş. A E E C eşitliğini vermiş. elli dereceyi vermiş. C A B'yi de istiyor. C A C A B yani şunun da tamamını istiyor. Şöyle şu açının tamamını. Zaten ikizkenar üçgenleri görüyorsunuz. Ee, şuralara alfa alfa derseniz şurası ne olacaktır? iki alfa olacaktır. Şuralara da teta teta derseniz şu dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitten burası da iki teta olacaktır. Şu ortadaki üçgene bir bakalım. Yani şu taradığım siyah üçgene bakın. Açısının biri elli, birisi iki alfa, birisi iki teta. Bunların toplamı neye eşit? yüz seksene. elli atalım diğer tarafa. iki alfa ile iki teta'nın toplamı yüz otuz olur. Dolayısıyla alfa ile teta'nın toplamı da altmış beş olur. Şimdi A açısının tamamına baktığımızda alfa, teta ve ellinin toplamını istiyor. Yani altmış beş ile ellinin toplamı o da ne olacaktır? yüz on beş olacaktır. Demek ki A açısı, C A D açısı yani yüz on beş derecedir. Sekizinci soruda açıortaylar vermiş. Dikkat ederseniz. Ee, bizden de neresini istiyor? X açısını istiyor. Burada bir özellik vardı. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. Bakın A B C üçgeni tarıyorum. A B C üçgeninin bir iç açıortayı çizilmiş, bir de dış açıortayı çizilmiş. İşte bunların buluştuğu noktadaki şu dar açı yüz kırk dördün bütünleyeni kaçtır? otuz altıdır. Bu otuz altı buradaki açının A açısının yarısına eşittir. Dolayısıyla burası yetmiş iki derecedir. Ama bunu bilmeseniz de eş açılar yazarak da çözebilirsiniz. Yani şöyle de çözebilirsiniz. Şöyle siliyorum bunu.
Ee, eş açılara hemen alfa alfa diyorum. Şunlara da teta teta diyorum. Tamam. Ee, şöyle tarayacağım üçgeni. Bir renk değiştireyim. Şöyle bakın. yüz kırk dört bu taradığım üçgenin bir dış açısı. E, neye eşit? Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Ama ondan önce şurayı da yazayım ben. Şurası da ne olacaktır? yüz seksen eksi iki teta olacaktır. O zaman ben şu dış açıyı kullanıyorum. yüz kırk dört eşittir alfa artı yüz seksen eksi iki teta artı teta, yani yüz seksen eksi teta olacaktır. Dolayısıyla teta eksi alfa eşittir otuz altı olur. O kalsın bak. Bu, böyle bir şey bulduk, bu dursun. Bir de e, üçgenin iç açıları toplamını kullanacağım. Hangi üçgenin? Tabii ki A B C üçgeninin iç açıları toplamını kullanacağım. Yani iki alfa artı yüz seksen eksi iki teta artı x neye eşit olacak? yüz seksene eşit olacak. E, şu x, şey yüz seksenler gider. iki alfa eksi iki teta artı x eşittir sıfır olacak. Yani x eşittir iki teta eksi iki alfa. Bunu da iki parantezine alırsam teta eksi alfa olur. Peki teta eksi alfayı ne buldum biraz önce ben? otuz altı. O zaman x ne olacak? iki çarpı otuz altıdan yetmiş iki derece olarak bulabiliriz. Yani formüle yapmanız da şart değil. Evet, dokuzuncu sorumuz gene bir üçgen sorusu. Gene bir özel durum var. Bakın ikizkenar üçgen. Şurada bir ikizkenar üçgen var. yirmi sekiz ise burası da yirmi sekizdir. Ee, diğer ikizkenar üçgene geçmeden şu açıyı kullanmak istiyorum. Çünkü bu taradığım mavi üçgenin bir dış açısı. Neye eşit? Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına. Yani burası elli altıdır. Dolayısıyla burada bir ikizkenarlık olduğu için burası da elli altıdır. elli altı, elli altı ne yaptı? yüz on iki. Ne kaldı geriye? altmış sekiz kaldı. Demek ki x açısı altmış sekiz derecedir. Evet, onuncu sorumuzda bir dış açıortay vermiş. Dış açıortay uzunluğunu bulacağız. Neydi o? X'in tamamının oranı, yani x'in x artı beşi oranı altının dokuz oranına eşittir. Dış açıortay teoremi tamamen teoremi istemiş. Ee, buradan isterseniz altı bölü dokuzu bir sadeleştireyim. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. Şimdi içler dışlar yapayım. üç x eşittir iki x artı on. Buradan da x eşittir on olarak bulurum. Evet, on birinci soru. Orada ne vermiş bize? Gene bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende ben hemen tabana ait hop bir yükseklik çiziyorum. Tabanı iki eş parçaya ayırır. Yani sekiz, sekiz. Dolayısıyla oradaki özel üçgeni gördünüz. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Sonra şu kırmızıyla tarayacağım üçgene bir bakın. Burada da bir e, dik üçgenimiz var. Şuraya çizeyim hatta. Şurası on beş, sekiz artı yedi burası on beş, burası da x. İkizkenar dik üçgen A, A, A kök iki, yani on beş kök iki olur.
Evet, on ikinci sorumuz bir açı sorusu. Neye dikkat edeceğiz burada? Tabii ki kesinlikle şu paralellikleri iyi okuyun. Bakın B A, E F'ye paralel. Paralellik varsa Z'ler, M'ler havada uçuşur. Onları yakalamaya çalışacaksınız. Ben de burada öyle yapacağım. Hemen şu kenarı uzatacağım. Bakın B A'yı uzattığınızda yüz kırk ise onu bütünleyen açı şurası ne olacaktır? kırk olacaktır. Ve ben M kuralı uygulayacağım burada. Bakın şöyle M'yi gördünüz. Yani şurası neye eşit? X ile kırkın toplamına. Yani seksen iki eşittir X artı kırk. Buradan X eşittir otuz sekiz olarak buluruz. on üçüncü soru. Orada da gene paralellik var. Onu değerlendireceğiz. Burada da ben bizden ne istiyor? K C D açısını istiyor. K C D şu açıyı istiyor yani. Tamam, bu paralellikleri böyle uzatın, birbirini kessin, iyi görün yani ee, şeyi. Mesela A, A B'yi uzattım ben şöyle. C D'yi uzattım şöyle. Biraz çirkin bir paralel oldu. Güzel uzatayım onu. Hatta şöyle daha estetik çizeyim ben. Şöyle uzatayım. Hatta E F'yi uzatın. İsterseniz K'dan da bir paralel çizebilirsiniz şöyle bakın. Şimdi paralellikleri hep kullanacaksınız. Şimdi yüz kırk ise şurası, şurası ne olacaktır? Onu bütünleyen açı şurası kırk olacaktır. Tamam mı? Şunlara da alfa alfa diyelim. Eşit ya. Tamam. yüz yirmi ise şurası ne olacaktır? altmış olacaktır. Şu alfaları silelim. Onların değerlerini yapalım. Ee, ne kaldı? altmış, kırk, yüz, yüz seksene ne kaldı? seksen kaldı. Demek ki bunlar da kırk, kırk olacaktır. Dolayısıyla şurada bir U açısı oluşur. Yani şuraya x dersek biz sorulan açıya x ve seksenin toplamı neye eşit olacak? yüz seksene eşit olacak. X buradan ne olur? yüz olur. Yani sorulan açı yüz derecedir. Evet, on dördüncü soruda bir üçgen vermiş, eş açılar vermiş. Daha önce de söyledim. Eş açılarınız varsa isimlendirin. Bunlara alfa alfa, teta teta diye isimlendirin. Önce küçük üçgene bakıyorum. Mavi taradığım üçgene bakıyorum. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Yani alfa artı teta artı yüz yirmi iki eşittir yüz seksene. Buradan alfa ile teta'nın toplamı ne olacaktır? elli sekiz olacaktır. Şimdi büyük üçgene bakın. Şöyle siyah taradığım üçgenin açısının birisi x, birisi iki alfa, birisi iki teta. Bunların toplamı yüz seksene eşit. Şimdi alfa ile teta'nın toplamı elli sekiz ise iki alfa ile iki teta'nın toplamı ne olacak? Onun iki katı olacak. Yani yüz yirmi altı olacak. Çok özür dilerim. yüz on altı olacak.
Eşittir yüz seksene. Buradan x'in değeri ne olacak? altmış dört olacak. Evet, on beşinci soru. Neler verilmiş gene soruda? Bakın B C D E paralelliği var. Paralellik varsa hep Z'ler yapacaksınız. Bakın Z yapabilirim şöyle. Şurası da eşit. O zaman burada bir ikizkenar üçgen var. Şu mavi üçgen ikizkenar. Ee, o zaman D E de beş olur. Bizden ne istiyor? B C istiyor. Oraya da X diyelim. Temel benzerlik kullanacağım. dördün dört artı beşi oranı, yani dokuz oranı. beşin X oranı. beşin X oranı. Tamam. İçler dışlar yapıyorum. dört x eşittir kırk beş. X eşittir kırk beş bölü dört olarak bulurum X değerini. Evet. Burada da gene eş açılar var. Benzerlik kullanacağız muhtemelen. Neden? Bir kere şu eş açıları ben hemen alfa alfa diyorum. Şuraya da teta diyorum. Şuraya da beta diyorum. Şimdi üçgenin iç açıları toplamından alfa, teta, beta doksan derece. Büyük üçgene bakıyorum. A açısı teta, B açısı alfa. O zaman çok, çok özür dilerim. C açısı alfa, B açısı ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Alın size bu iki üçgen eş üçgenler, benzer üçgenlerdir. Özür dilerim. Eş demek uzunlukları, kenar uzunlukları eşit olması gerekiyor. Ama benzer olunca belli oranda büyümüş ya da küçülmüş olması gerekiyor. Şimdi eş, pardon, benzer üçgenlerin eş açılarının karşısındaki kenarlar orantılıydı. Şimdi küçük üçgenden başlıyorum. Alfanın karşısında ne var? sekiz var. Büyük üçgene geçiyorum. Alfanın karşısında ne var? Şuraya A diyelim. on artı A var. Küçük üçgenden devam ediyorum. Teta'nın karşısında ne var? dokuz var. Büyük üçgende teta'nın karşısında ne var? X var. Küçük üçgende beta, beta'nın karşısında ne var? on var. Büyük üçgende beta'nın karşısında ne var? sekiz artı on iki, yirmi var. Şunu atıyorum. Bana lazım değil ya, x soruluyor. Şöyle sıfırları da sadeleştirdim. İçler dışlar yaptığımda x'in değeri buradan on sekiz olarak bulurum. Evet, on yedinci soru gene bir açıortay sorusu. İç açıortay. Açıortayın tabanda ayırdığı parçaların oranı kollarının oranına eşittir. altı, on sekiz, üç katı. O zaman beş, on beş olacaktır. Şimdi çevreyi istiyor. A B C üçgeninin çevresi. Burası on beş, burası on sekiz, burası da on bir. Dolayısıyla çevre on sekiz artı on beş artı on bir, otuz üç, kırk dört olarak buluruz çevreyi. on sekizinci soru bir ağırlık merkezi ile ilgili. G ağırlık merkezi neydi? Ağırlık merkezinin köşeye uzaklığı iki birimse kenar uzaklığı bir birimdi. Şurası da ne olacaktır? beş olacaktır. Şimdi burada hem ağırlık merkezi hem açıortay varsa bu üçgen en kötü ihtimal ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla burası da on yedidir. Şurası da nedir? Diktir. Ve şu da iki eş parçaya ayrılır. Yani on beş şöyle Şu üçgenin yarısını çizeyim de A, şuraya H diyelim. A H C üçgeni. Şurası on beş, şurası on yedi. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. sekiz ise bunlar sekiz, sekiz olacak. Dolayısıyla x'in değeri ne olacaktır? on altı olacaktır. on dokuzuncu soruda diklikten diklik inilmiş. Diklikten diklik inildiyse Öklit'i yapıştırın. Tamam. Şimdi şuraya y diyorum. Şurası yükseklik zaten. H kare eşittir dokuz çarpı y. Yani h kare dediği on ikinin karesi. dokuz çarpı y eşittir yüz kırk dört. Y eşittir buradan on altı. Şurayı buldum on altı. Sonra da şuradaki üçgene bakalım bakın. Şu üçgene şöyle çizeyim buraya. on iki, on altı, x. Şimdi üçün dört katı, dördün dört katı. O zaman bu da beşin dört katı olacak. Yani x eşittir yirmi. Eğer özel üçgen değilse de Pisagor yapacaksınız. X kare eşittir on ikinin karesi artı on altının karesi diyeceksiniz. yirminci sorumuz. Bu da bir benzerlik sorusu aslında. Verilenleri bir yerleştirelim. E, hepsi zaten yerleşmiş. Şimdi doksan, şu açıya alfa diyorum. O zaman burası ne olacak? doksan eksi alfa olacak. Burası doksan, o zaman burası alfa olacak. Burası doksan eksi alfa olacak. İki üçgenin açıları eşse bu eş açıların karşısındaki kenarlar orantılıdır. Şuradaki büyük üçgenden başlıyorum. Alfanın karşısında on beş var. Küçük üçgende alfanın karşısında beş var. Büyük üçgende doksan eksi alfanın karşısında x var. Küçük üçgende doksan eksi alfanın karşısında üç var. Bitti. Şöyle sadeleştirdim. İçler dışlar yaptım. X eşittir dokuzu buldum. Evet, yirmi birinci soru. Aslında ne sorusu? Üçgen eşitsizliği sorusu. Ee, ne diyorduk biz? Şöyle hemen kısa bir hatırlatma yapayım. Üçgenin kenarlarını A, B, C dersek herhangi bir kenar uzunluğu üçgenin diğer iki kenar uzunluğunun toplamından küçük, farkından büyüktür. Farkı negatif olmasın diye de mutlak değeri kullanıyorduk. Şimdi ben üç x artı iki ortaya yazdım. üç x artı iki bu ikisinin toplamından, yani on bir artı altıdan küçük, on bir eksi altıdan büyüktür. Yani beş, üç x artı iki, on yedi. Şimdi bana x'i sorduğuna göre x'i bulmak için önce her taraftan bu eksi ikiyi bir çıkarayım eşitsizliğinin. üç, üç x, on beş. Sonra da x'i bulmak için her tarafı üçe böleyim. üç bölü üç bir. Şu üçler gitti zaten. on beş bölü üç de beş. O zaman x'in e, aralığı ne olacaktır? bir, beş açık aralığı olarak bulacağız. Evet, sorularımız bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Hepinize sınavınızda, yazılınızda başarılar diliyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.